Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir erkek bir kadınla evlenince o evlendiği hanımın annesi onun kendi annesi gibi olur diyoruz. Mahremidir diyoruz. Peki boşandıktan sonra daha önce karısının, karısı olan kadının annesi ne durumdadır? Cevap olarak diyoruz ki bir erkek bir kadınla nikahlanıp karı koca olduktan sonra o hanımının annesi nikah devam ederken veya boşandıktan sonra veya kadın öldükten sonra yine anne gibidir. Ebedidir. Nikahlanıp karı koca olduktan sonra kaynana bir daha kaynanalıktan çıkmaz dini hüküm olarak. والحمد لله رب العالمين